Herkese yeniden merhaba. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlıyorsunuz. Bence çok heyecanlı bir video. Bu kişinin meraklı olduğundan eminim. Çünkü daha önce bu tarz videolar çektiğimde çok fazla yorum, D M, yani mesaj, soru aşırı fazla aldım. Gerçekten bu konuyla bence bu çağda herkes ilgili. E, ilgili olması bile meraklı. En azından ya da okuyup geçiyor, izleyip geçiyor. Ama sonuçta bir şekilde merak ediliyor. Benim de bu tarz kozmetik dermatologların uyguladığı bu tip böyle basit, az acılı ya da acısız işlemlere ve hemen etkisini gösteren işlemlere gerçekten merakım var. Yıllardır araştırıyorum. Zaten yıllardır Instagram'ın içinde olan biri elbet buna tefek dokunuşların nasıl olduğunu denk gelmiştir. Elbet araştırmıştır, etmiştir. Daha önceki iki tane dudak dolgusu videomdan çok iyi geri dönüşler aldım. Çok kişiyi doğru yere yönlendirdim. Çok memnun kalanlar ve gerçekten memnun kaldım, önerin için teşekkür ederim tarzında mesajlar atanlar çok fazla kişi oldu. Bu yüzden baştan söyleyeyim, bu bir reklam anlaşması vesaire değil. Tamamen kendi tecrübem, tamamen kendi seçimim, kendi araştırmam, doktoru kendim bulmam ve senelerdir ona güvenip gitmem Aybeniz Hanım'a, tamamen kendi düşüncelerim ve önerilerimden bahsedeceğim ve kendime neler yaptırdığımdan bahsedeceğim. Benim için de birazcık heyecanlı bir video, böyle tuhaf tuhaf konuşursam şimdiden kusuruma bakmayın. Eğer ilk defa kanalıma denk geliyorsanız tanışalım. Ben İpek, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda birçok moda, güzellik, makyaj, vlog, kombin önerileri gibi moda ile ilgili pek çok içerik bulabilirsiniz. Umarım seversiniz ve kanalımı inceleme fırsatı bulursunuz. Eğer beğenirseniz lütfen abone olmayı unutmayın. bin aboneye çok az bir sayı kaldı. O yüzden abonelik desteklerinizi bekliyorum. Bunun haricinde yorum, like ve önerileri, video önerileri, video içerik önerileri bekliyorum sizden. Yorumlara teşekkür ederim şimdiden. O zaman videoya hemen başlıyorum. Çünkü ben de size deneyimlerimi aktarmak bir an önce istiyorum. Bunun için heyecanlıyım. Ben de önüme bilgisayarımı alacağım ve gün gün dosya dosya hazırladım size daha açıklayıcı anlatabilmek için. Öncelikle hangi işlemler yaptırdım kısaca şundan bahsedeyim. İlk gittiğimde sadece bir çene dolgusu yaptırdım. Ondan sonraki gittiğimde ufak bir dudağım sadece üstüne, zaten dudağım dolguluydu, sadece üst tarafa minik bir işlem yaptırdım ve burun ucu lifting, burun ucu kaldırma işlemi yaptırdım detaylı bir şekilde. Fotoğraflarla birlikte anlatacağım. Fotoğrafları zaten şuraya koyuyor olacağım. Ben söylediğim anda oradan inceliyor olabileceksiniz. Ben de önümden göreceğim. Size çok detaylı her şeyi anlatacağım merak edenler için. Öncelikle ilk gün isimli dosyamı açıyorum. Nasıl çene dolgusu yaptırmaya karar verdim? Şu şekilde. Çenem biraz benim kısa ve küçüktü. Ben aslında uzatmak istemiyordum. Hani belki çok az bir tık olabilir. Bu hani daha tontiş, daha şirin surat ifadesinden çıkmak istemiyordum. Özellikle jawline'dan Ee, hiç hoşlanmıyorum. Kendime de hiç yakışacağını düşünmüyorum. Yakışan kişiler yok mu? Tabii ki de var. Birçok kişiye çok güzel yakışıyor. Sadece benim kişisel tercihim bu. Daha sert bir görüntü istemiyorum. Çünkü çok sert bir imajım ve stilim yok. O yüzden o sert görüntüyü istemedim. Kesinlikle jawline istemiyordum. Çene dolgusu yaptırmamdaki amacım biraz şu. Gıdıdaki yoğunluğu örtmek. Şurada birazcık morluk var. Görüyorsunuz, ondan da bahsedeceğim. Tamamen yüzde yüz iyileşmiş değilim bu arada ama hiçbir sıkıntım yok. Yani böyle acı falan olarak. Sadece görüntü, görüntüsel olarak küçük bir morluğum kaldı. Gıdı bölgemi daha böyle net, keskin bir şekilde burada fazlalık olmadan istiyordum ve ona da ulaştım. Zaten fotoğraflardan da görebileceksiniz. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Bu arada güncel her şeyi orada paylaşıyorum. Şu alt tarafa da yazayım. O yüzden çene dolgusu yaptırmaya karar verdim. Çünkü doktorumu senelerdir takip ettiğim, ilk dudak dolgusu yaptırdığımdan beri takip ettiğim, kendim araştırıp keşfettiğim bir doktor. Baktım çok güzel çene dolgusu yapıyor. Çok güzel gıdı saklama dolguları yapıyor. Ben de gidip görüşmek istedim. Böyle böyle benimkini nasıl yapabiliriz diye. Kendisi dedi ki evet yaparım ama jawline istemiyorsan buraya hiç dokunmam. Sadece çene ucunda bir işlem yaparım. Kılık olur evet, o gıdı görüntüsü gizlenir. Yüzde işte seksen yetmiş oranında gizlenir. Ama jawline yapılınca, hani tüm çeneye çalışılınca yüzde yüz zaten gıdı gizleniyor. Ama ben o jawline olayını istemediğim için sadece çene ucunda çalıştık. Birazcık böyle bir tık çenem sivrileşti. Daha böyle em, oval bir yüze sahip oldum. Yuvarlak bir yüzden, çünkü yanaklarım oldukça fazla zaten benim. O önden görüntüsü o şekilde değişti. Yandan görüntüsü de bayağı güzel, beni tatmin etti, mutlu etti yani bu gıdımı hafif örtmesi. Ve bu şekilde konuştuk. Ve işleme başlamadan önce şuraya fotoğraf koyayım. Yine bir uyuşturucu krem sürülüyor. Çene dolgusunun acısı bence yok gibi bir şey. Dudak dolgusunun acısından bahsetmiştim size. Dudak dolgusu apayrı bir şey. Belki hiç acımayanlarınız da vardır arada ama suratıma burun, çene ve dudak dolgusu yaptırdım ve dudak kadar hiçbir yer, hiçbir bölge bence asla acıtmıyor. Dudak beni ağlatıyor yani, böyle hüngür hüngür değil, gözlerimden yaş geliyor falan yani o anlamda. Yani dayanamıyorum yeter gibi bir acı değil ama gerçekten bir tık böyle dayanmanız gereken bir acı bence. Tamamen kişisel konuşuyorum. Siz deneyimlemişsinizdir ya da siz gidince de çok acıyacaktır ya da acımayacaktır diye bir şey yok. Tamamen kişisel bir şey bu acı meselesi bence. Zaten doktorunuza da danışırsınız. Ne kadar acıdığını ona göre hani uyuşturucu krem fazla sürer, iğne yapar belki. Burada gördüğünüz gibi uyuşturucu krem var çenemde ve çenemin yuvarlak hatlı olduğunu da görüyorsunuz. Zaten before after fotoğraflarını da koyacağım. Oradan çok net inceleyebilirsiniz. Çünkü ben sinir olurum. Değişim, dönüşüm yaptırılmış ve before after paylaş, paylaşılmıyor falan. Aşırı sinir olurum. Kesinlikle net bir şekilde Shopsuz, photoshopsuz anında çekilmiş. Zaten doktorumun çektiği fotoğraflar kendisinden S S alarak sizle paylaşacağım burada. Before after olarak koyacağım net bir şekilde değişim ne kadar olmuş, ne kadar olmamış, beğendiniz mi, beğenmediniz mi aşağı yorumlara yazarsınız artık. Bu dolgu yapılmadan önce yine uyuşturucu krem var ve gıdı bölgemin bir tık daha böyle fazla olduğunu görebiliyorsunuz burada. Bu kadar bir gıdım vardı zaten. Sadece çenem bir tık böyle küçük olduğu için hani böyle hafif geride gibi, yani çok küçük bir çeneye sahiptim. Zaten yüz hatları olarak da küçük bir surata sahibim. Çenem de küçüktü, dediğim gibi bir tık böyle öne çıkarıp bir tık daha hani doğal bir şekilde gıdıyı saklamak istedim ve doktoruma da güvendiğim için daha önce yaptığı çalışmaları da inceleyerek direkt gittim, dedim ki tamam o zaman yapalım. <laughs> Fotoğrafta işlemden hemen sonra kendi telefonumla çektiğim fotoğraf. Doktorumun çektiği bir fotoğraf değil. İşlemden sonra hemen pıt diye böyle kendim çektim. Hani böyle ışık falan ters ışık kalmış. Çok belli olmuyordur belki ama burada bile çok büyük bir fark var bir önceki fotoğrafta göre baktığınızda. İşlemden sonra kendim otururken çektiğim fotoğraf, gıdımın ne kadar inceldiğini ve çenemin daha fazla öne çıktığını burada kendi kendime meraktan böyle böyle otururken kendimi çekiyorum. Yani hani bir tık böyle dinlenme süresi oluyor, buz tutuyorum vesaire. Morarma, buz tutma konularından da konuşacağım. Bir tık uzun bir video olabilir. Umarım sıkılmazsınız. İlginiz varsa sıkılacağınızı düşünmüyorum. Bu da kendim hazırladığım, eve geldiğim akşam before after hazırladım kendime. Böyle bir before after yaptım. Doktorum hani akşamları ya da müsait olduğu zamanlar paylaştığı için, görselleri kendi telefonundan çektiği için ben de kendi çektiklerimi kullandım. Akşam böyle kıyaslıyorum. Ne kadar işte değişti bakayım falan diye. Gerçekten burada gözüken değişimi zaten siz de gözlerinizle görüyorsunuzdur ve bu yani on dakika içinde gerçekleşen bir işlem, sadece on dakikada gerçekten gıdımın çoğundan kurtulmuş oldum. Önden hiç rahatsız etmiyordu. Hatta seviyordum böyle tontik, böyle kısa bir çenemin olmasını ama yandan bazen o gıdı görüntüsü gerçekten rahatsız ediyordu. Şu an çok daha okeyim, yani daha özgüvenli hissediyorum diyeyim size. Burada da önden farkına bakabilirsiniz. Yine kendimin çektiği, akşam kendi kendime kolaj yaptığım bir görsel. Evet, burada uyuşturucu krem var ama çenemin ne kadar yuvarlak geldiğini görüyorsunuz. Burada da hani bayağı böyle sivri. Başta bayağı bir sivri geldi gözüme. Sonra hem gözüm alıştı hem de zaten ödem tuttu. Şişlik, benim vücudum ödem tutuyor yani, mutlaka bir reaksiyon veriyor böyle bu tarz işlemlerden sonra. Mutlaka birazcık şişiyorum böyle. O şişme geçtikten sonra çok daha görüyorsunuz aşırı sivri bir çene değil, çok daha normal oval bir sen sene mi? Çene oldu ve zaten kontrole gittiğimde de bir tık böyle simetri düzeltmeleri yaptık. Bu da doktorumun paylaştığı işlemi yaptıktan sonraki ilk fotoğraf. Bu kendisinin direkt çektiği, ben bile görmedim yani. Bir aynaya bakıp ha güzel dedim, direkt beni çektiği fotoğrafladı. Hem ne kadar yine yuvarlak olduğu ve altta ne kadar sivrileştiği belli oluyor ama gördüğünüz gibi şu anda da bir buçuk hafta geçti ve bu kadar sivri değil. O ödem tuttuğu için o anda iğne girmesiyle vesaire. Gerçekten çok memnunum. Şu andaki halinden inceleyebilirsiniz. Buradaki kadar bir sivrilik yok. Ben başta, çünkü bana başta sivri gelmişti. O da demiş ki düzeltirim, merak etme, sıkıntı değil, zaten ödem tuttu diye anlatmıştı. Gerçekten öyle oluyor. Yani her şey ilk gördüğünüz gibi aynadaki gibi olmuyor.
Bu tarz işlemlerde eğer vücudunuz ödem tutmaya ve şişmeye müsait bir vücutsa hani ödem tuttuktan sonra gerçek halini görebiliyorsunuz. Yani yapıldığı an aynaya bakmanız lazım şişmeden ama benim yapılırken o esnada bile vücudum tepki veriyor. O yüzden direkt ödem tutuyor. Yine bu da doktorumun yandan yan profilden paylaştığı bir fotoğraf beni bayağı üzdü. Yani ben bu kadar gıdılı olduğumun farkında değildim. Çünkü ben ne bileyim fotoğraflarda, selfie'lerde hiç öyle gıdıma şop yapan bir tip de değilim. Öyle çıkmıyordu. Ama demek ki hani böyle kendimi serbest bıraktığımda, böyle durduğumda burada bir gıdı oluşumu oluyormuş. Evet, makyajlarda vesaire gıdımızı saklıyoruz diyordum. Hani yandan bazen ben de fark ediyordum ama yani bu fotoğraf çok şey yani. Tamamen her şey belgelendiği bir fotoğraf olabilir. Gerçekten müthiş değişim. Ben çok beğendim. Doktorumun da ellerine sağlık. Bu arada doktorumun da Instagram adresini buraya yazıyorum. Hem işlerini incelersiniz, hem fiyat bilgisi alırsınız, hem randevu oluşturursunuz. Tamamen kendisiyle, zaten biosunda da sanırım telefon numarası yazıyor. Kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Benden geldiğinizde söylersiniz. Bu fotoğrafta geçiyorum çünkü bu fotoğraftaki değişim de inanılmaz bir değişim bence. Muhteşem. İyi ki yaptırmışım dedim bu fotoğrafı doktorum paylaştığında. Bu bir story paylaşımıydı sanırım. Gerçekten fark muhteşem. Burada eve geldim işte, yaptırdıktan sonra direkt eve geldiğimi çektiğim fotoğraf. Çenemin ne kadar inceldiğini, suratımın ne kadar ince durduğunu. Wow dedim yani, tamamen filtresiz bu fotoğraf bu arada. Çünkü ben Instagram'da filtre kullanmaya bayılıyorum yani. Hep diyorum ki filtresiz görmek isteyen YouTube hesabıma gelebilir. Çünkü ben filtreyle çekim yapmaya, filtreleri böyle çok eğlence gibi görüyorum ve hoşuma gidiyor yani. Kendim eğleniyorum çünkü sürekli değişik değişik filtreler kullanıyorum. Simli, parlak, işte dudağı şu renk, gözü şu renk benim çok hoşuma gidiyor. Ama burada filtresiz bir fotoğraf çektim. Baktım ne kadar farklıyım. Aynada görüyorum ama fotoğrafta nasıl çıkıyor çenem diye test etmek için böyle bir fotoğraf çektim. Ne kadar suratımın inceldiğini zaten daha önceki videolarımda izliyorsanız, eğer devamlı izleyicimseniz anlayacaksınızdır farkı şu anda bile gördüğünüzde. Eğer anlarsanız mutlaka aşağıya yazın. Yine kendi çektiğim bir fotoğraf ve yani çok güzel duruyor çenem. Gerçekten çok güzel duruyor. Ben çok beğendim. Bu ilk gün. Şöyle bir morarma oldu ilk gün. Çok az şuramda küçücük, böyle çenemin altında olduğu için yüzde baktığım kişi asla göremiyordu. Yani ancak aşağıdan bakması lazım ki bir elli sekiz boyumlu bana aşağıdan bakan kimse yok. Bir grey olabilir yani. Çok azıcık bir morarma oldu. Oraya şu kremi sürüyorum ben. Arnica'nın bu morluk ve ödem giderici kremi. Bu tarz işlemler yaptıracaksanız eğer mutlaka öncesinde edinin ya da işlem sonrasında mutlaka bir eczaneye uğrayıp alın. Çünkü ödem ve morluk konusunda tek başarılı olan krem bu bence. Mantıklı bir krem. Zaten üzerinde nasıl kullanmanız gerektiği yazıyor. Böyle kalın bir tabaka halinde sürüyorsunuz, masaj yapıyorsunuz vesaire. Mutlaka bu kremi kullanın. Mesela burun ameliyatı, estetik ameliyatları da olduğunuz zaman da yine ödem toplayan bir yerleriniz varsa ya da sürün cilde. Gerçekten çok iyi geliyor ödem ve morluğa. Birkaç gece, hatta günde üç kere ama özellikle gece yatarken mutlaka sürdüm. Zaten ödemim ve morluklarım geçti. Bu ilk gün fotoğraflarıydı arkadaşlar. İlk gün kendimi bu kadar fotoğraflamışım yani.
Ben bu işlemi öğlen yaptırmıştım. Akşamüstü geldiğimde o ilk gün diye sizle paylaştığım fotoğrafları az önce size gösterdim. Bu da ilk gece, yani bir tık böyle gece daha çok ödem tutar, daha tam belli olur. Böyle ilk yirmi dört saatte şişmeye, ödem tutmaya başladığı zamandır. İlk gece çektiğim zaman böyle yandan kendime bakıyorum nasıl gözüküyorum vesaire diye. Burada zaten yine arnika kremimi sürmüşüm. Şöyle bir video çekmiştim sizin için. Ben kendime bakıyorum. Gıdımın ne kadar değiştiğini kontrol ediyorum. Çenemin, çene hattımın ne kadar değiştiğini kontrol ediyorum. Önden, yanlardan size göstermişim. Bu videoyla da çektiğim ikinci bir video. Burada da ne kadar morardığını, hani bu gece on bir gibi falan olabilir bu video. Ne kadar morardığını gösteriyorum. Bayağı evet morarmaya tamamen başlamış. Yani koyu bir morluk olmuş orası. Bu da gece yatmadan önce çektiğim bir video. Yine size gösteriyorum. Çene hattımı hem kendimi kontrol ediyorum hem de bu videoyu eklemek için video çekiyorum. Yine morarık morluk kremimi sürmüşüm. Hala aynı gündeyiz. Hala yaptırdığım gündeyiz. Bu arada bu da yatmadan önce, yani yatmışım artık, ışıkları kapatmışım ama yine hala kendimi merak ediyorum yani bu fotoğrafta da. Flashlı bir şekilde kendimi çektim ve çenemin, aa tamam çenem çok güzel deyip uyudum yani. Bu şekilde gönül rahatlığıyla uyuma fotoğrafıydı bu da. <laughs> Bence komik. Bilmiyorum hepimiz böyle miyiz ama yani bu tarz işlemlerde insan merak ediyor kendini. O zaman şimdi ikinci güne geçelim. İkinci günden size bir video çektim. Videoyu şuraya koyuyorum. Daha tabii ilk gün daha fazla fotoğraf ve video çekmişim size. İkinci gün nasıl bir aşamadan geçtiğini, neler yaşadığımı ufak bir video ile size belli etmek istedim. Şu anda o videoyu görüyorsunuz. Zaten burada yine çene kontrolü yapıyorum. Gayet güzel gözüktüğünü düşünüyorum. Morluğum hafif bir şekilde evet orada duruyor. Anlaşılan birkaç gün kalacak o morluk. Tek bir yerde morluk oluştu bende. İkinci günden de bir video göstereceğim size. Ay! Ne yapıyorsun? Size böyle bir video çekmişim. Yine bir çene kontrolü ve morluğum orada. Şu anda krem yok burada. Hani böyle bayağı bir kopkoyu mor olmuş orada ama çenemin şekli bence mükemmel. Yandan da görebiliyorsunuz burada. Dördüncü güne geçiyorum. Artık morluğum bu şekilde bayağı koyu, kopkoyu, yani siyaha yakın bir mor oldu ve ben sürekli ödemler geçsin diye iyice sürekli krem sürüyorum ve birkaç gün böyle çok evden de çıkmadım sanırım. Yani çarşamba işlemi yaptırdım. Pazar günü çıktım. Pazar gününe kadar hiç çıkmadım. İyileşmesini bekledim. Morluk zaten altta kaldığı için kimse görmüyordu. Sadece ben görebiliyordum. Size göstermek için de hatta şöyle şöyle çekiyorum yani fotoğrafları. Bu da dördüncü günden yine bir video. Yani her zaman kremli olduğu için ödemin inip inmediğini ben de şu an çözemiyorum. Hep aynı gözüküyor çenem. Ama gayet güzel gözüküyor ama morluk devam ediyor. Eğer morardıysanız, morarmaya yakın bir cildiniz varsa birkaç gün o morluğu çekeceksiniz. Ya kapatırsınız ya birkaç gün evden çıkmazsınız ya maskeyle takılırsınız ya da işte sürekli zaten o kremi maske taksam bile altından, maske takmak zorunda olsam bile altından arnikayı sürüyor oluyordum ben zaten. Dördüncü günden sonra bir şey çekmeye Devam etmedim. Fotoğraf ya da video çekmeye devam etmedim. Normal günlük hayatıma dönmüştüm zaten. Çarşamba günü yaptırdım dediğim gibi bu çene dolgusu işlemini. Diğer çarşamba günü randevum vardı. Yani kontrolüm vardı. Ben çenemin çok fazla hani böyle sivri geldiğinden biraz şikayetçiydim. Hani çok böyle tık diye sivri geliyor. Şuraları da hani bir revize yapalım ya da hani bir simetri bozukluğu varsa düzeltelim diye gittim. Ve gittiğimde şöyle bir şeye karar verdim. Ne? Doktorumun yaptığı çalışmalardan. Onu Instagram'dan takip ederseniz anlayacaksınız. Çok güzel burun liftingleri yapıyor. Çok güzel dudak dolgusu yapıyor. Zaten ben iki senedir dudak dolgumu kendisine yaptırıyorum ve çok memnunum. Ama böyle bir tık böyle üst dudağımın kalkıklığı düşmüştü. Dedim ki Aybeniz Hanım'a bir tık böyle sadece üst dudağımı kaldırabilir miyiz? Da, dudağım daha büyüsün istemiyorum. Ama bu kalkıklığı düştü. Beni mutsuz ediyor. Rujsuzken küçük haline dönmüş gibi hissediyorum. Çünkü dudaklarım küçük benim, yani böyle hani ebat olarak küçük, yani böyle büyük bir dudağa sahip değilim. O yüzden dolgu inince de daha böyle küçük bir dudak oluyor. O yüzden üst tarafa yarım ml bir dolgu yaptı. Daha önceden bir mililitrelik bir dolgum vardı zaten ama dokuz ay önce yaptırmıştım. O yüzden erimesi bir tık normal. Aslında erimemişti. Dolgunun çoğu duruyordu. Sadece şu üst böyle lift yapıyor ya, böyle kaldırıyor ya, çok tatlı bebek dudağı gibi. O biraz düşmüştü. Onu düzelttik. Ondan sonra çene dolgumu tekrar düzelttik. Baktık eksik yerleri vesaire yaptı. Şurada bir boşluk vardı. Orayı doldurdu. Orayı doldurduğu zaman da burası morardı. Direkt tepki verdi. Buradaki morluğum tamamen geçti zaten benim bir buçuk hafta önceki olan. Bugün günlerden cumartesi ve ben çarşamba günü bu işlemi yaptırdım. Öyle bir zaman aralığında yaptırdım gibi düşünün. Burası bayağı bir morardı. Hem de bu görünecek şekilde, yani üst tarafa doğru taşarak morardığı için maalesef birazcık böyle kapatarak kalmak zorunda kalıyorum ama hala o kremi, arnikayı gece yatarken ve gün içerisinde eğer makyajsızsam ve evdeysem mutlaka sürüyorum. Dediğim gibi maske altından da mutlaka eğer fondöten vesaire sürmemişsem cildime yine o kremi sürüyorum. Çünkü ödem ve morluk yani bir an önce geçsin istiyorum. Neden kalsın ki? Bu arada geçiyor. Hiçbir kalıcılığı yok. Ne ödem kalıyor ne morluk kalıyor. Sayfasında bir burun ucu dolgusu gördüm. Ben burnumdan çok çok memnundum. Sadece böyle birkaç senedir ya da maske kullandıktan sonra mı oldu bilmiyorum. Ucunun böyle bir tık düştüğünü hissettim. Çünkü benim, benim daha kalkık, daha minnoş bir burnum vardı yani. Bu beni son birkaç aydır rahatsız ediyordu. Bir de kendimi ben çok fazla video videoya alıp kurgularken kendime sürekli baktığım, ya sürekli kendimle ilgili olduğum için birkaç şey batmaya başladı. Çünkü sadece hani günlük bir hayatta olsa, normal kendimi video almıyor olsam hani makyajını yap, aynaya baktık, o kadar kusurlarını fark etmiyorsun ama ben kendim video aldığım için yana döndüğümde görüyorum, eğildiğimde nasıl olduğumu görüyorum. Bu, bu tarz böyle eksiklikler benim gözüme batıyor. Ama neyse ki doktorum çok doğal ve asla gereksiz işlem yapmayacak bir doktor olduğu için ve ona çok güvendiğim için dedim ki sence burun ucumu kaldırabilir miyiz? <laughs> O da dedi ki hani burnun, daha önce sormuştum aslında ben bunu. Burnun çok güzel, hiç ellemeyelim, hiç gerek yok. Ben de bu sefer dedim ki hani sanki bir tık düştüğünü hissediyorum ve beni mutsuz ediyor ve ben hiçbir burama hiçbir şey istemiyorum zaten, biliyorsun beni. Sadece ucumu şöyle gösterdim. Şöyle kaldırsak olur mu? Az sonra fotoğrafları göreceksiniz. Anlayacaksınız ara- arasındaki farkı. Belki şu an fark edilmiyordur, bilmiyorum. Zaten küçük bir burnum vardı ama ben farktan çok memnun kaldım açıkçası. O zaman ilk önce burun ucu dolgumu göstereyim size. Sadece burun ucu liftingi denilen bir işlem var. Sadece ucuna böyle dolgu yaptı ve hafif böyle kaldırdı yukarıya doğru. Yine eve ilk geldiğimde kendi kendime çektiğim bir fotoğraf şuraya koyayım. Beyaz duvarda arkadaşlarıma attığım bir fotoğraf. Gerçekten burnum gayet düzgün gözüküyor. Bu arada burun dolgusu sıfır acıyor. Ya sıfır. Ben ilk dedim ki çok acıyacak değil mi? Burun ucu hassas falan. Hayır, hiç hissetmeyeceksin dedi. Yine de uyuşturucu krem sürmüştü böyle. Yalandan sürdü yani. Çünkü asla acımıyor. Burun ucu dolgusu hiç acımadı. Belki tamam okey, ben çok az bir miktar yaptırdım ve sadece şu kısmı yaptırdım. Hani şuralarda falan daha kemik üstü acıyor mudur bilmiyorum ama sıfır acıdı ya, sıfır acıdı. Ben çok şaşırdım çünkü burunun çok hassas olduğunu düşündüğüm için çok acıyacağını düşünüyordum. Hiç acımadı, inanamadım. Direkt doktorumun çektiği bir fotoğraf bu. İşlemden sonraki bir fotoğraf. Az sonra before after da koyacağım. Önceki halinde görmüş olacaksınız. Bence çok tatlı duruyor. İşlemden sonra bu şekildeydi yani ve ben çok mutlu oldum gördüğümde. Ben yani böyle iki dakika bile sürmedi. iki dakika içinde kalkık bir burnum oldu. Çok mutlu oldum. Evet, bu fotoğrafta before after'ımız. Bence çok heyecanlı bir fotoğraf. Bu fotoğrafa böyle dakikalarca baktım, inceledim. Şöyle bir burnum varmış. Evet, kötü bir burun değil, kötü bir burun değil, küçük bir burun, minik bir burun, böyle kemeri yok vesaire ama bundan buna dönüşmesi belki karşımdaki insanlar çok bir şey fark etmeyecek ama beni mutlu edecek ve daha özgüvenli hareket edebileceğim bir işlem oldu. Sadece dediğim gibi ucuna yaptığı bir işlemle daha kalkık, böyle daha muntazam bir buruna sahip oldum ve ben bu before after fotoğrafını incelemekten çok mutluyum. Beğendim. Çok başarılı gerçekten. Bu da ikinci before after fotoğrafımız. Diğer açıdan olan fotoğrafımız. Böyle bir tık yani şuradan bir düşüklük başlıyor. Onu böyle havaya doğru kaldırdı. Hiçbir acı, hiçbir vesaire yok. Sadece bir iğne izi vardı. Eve geldiğimde sıfır acı yani burnum hiçbir şekilde acımadı ama ben yine de oraya ödem ve morluk kremi sürdüm. Olur da morarır, belki ödem tutmuştur, farkında olmuyorumdur diye ama ben öyle bir şişlik ödemde olduğunu pek düşünmedim. Belki çok az miktarda uyguladığı için olabilir. Artık senede bir bunu yaptıracağımı düşünüyorum. Çünkü neden bir kalkık burnum olmasın ki ameliyatsız vesaire böyle pıt diye iki dakikada çok mantıklı. Dediğim gibi dudak dolgumu da sadece üst olarak yenilemek istedim ve size şöyle bir fotoğraf çekmişim. Dudak dolgum ilk yenilendiğinde görüyorsunuz zaten şuradaki morarma başlangıcını, o da şuradaki <laughs> şu anda gördüğünüz morarma başlangıcı zaten alt taraftaki. Dudağımın da ne kadar orantısız ve şiş durduğunu görüyorsunuz burada. Çünkü normalde ve şu anda asla böyle değil. Bu hemen işlem sonrası eve geldikten sonra hani bir taksi bul vesaire eve gel.
Yarım saat kırk dakika arası bir zaman tutmuş olabilir. Benim dediğim gibi vücudum hemen ödem tutuyor ve benim dudaklarım muhteşem şişiyor. Yani hele ikinci kere dolgu tazeletmeye, bir yıl sonra aralıkla dolgu tazeletmeye, altında dolgu kaldığı için daha önceki dudak dolgu videolarıma eğer dudak dolgusu yaptırmak istiyorsanız, merakınız varsa öğrenmek istiyorsanız, yani benim fikirlerimi öğrenmek istiyorsanız iki tane dudak dolgusu yaptırdım başlıklı kanalımda videom var. Yine aynı doktora yaptırdım. Onları inceleyebilirsiniz sadece dudak istiyorsanız. Çünkü çok yüzeysel bahsediyorum tüm işlemlerden. Çünkü buradaki olayımız aslında çene. Diğerleri küçük küçük dokunuşlar diyebiliriz. Asıl benim için değişim çene yani. Tam ödem tuttuğu için böyle kayık, garip, şiş duruyordu. Ama bu ödem sadece iki gün sürdü. Yine tabii ki de krem sürerek hayatıma devam ettim iki gün boyunca. Asla bir morarma olmadı. Alt dudağıma zaten hiç dokunmadık. Üst dudağımda sıfır morarma oldu. Sadece iğne izleri vardı ki hala biraz var, dediğim gibi daha üç gün geçtiği için. Ama tüm şişi ödemi kesinlikle indi ve çok doğal, çok güzel bir dudak olarak kaldı. Bunun after'ını paylaşmayacağım çünkü şu anda after'ını karşınızda görüyorsunuz yani. Ve zaten Instagram'dan sürekli yani kendimi paylaştığımda anlayabilirsiniz. Ama biraz yaklaşayım, ama şu an tabii ki gloss sürdüğüm için daha da dolgun, daha da güzel duruyor olabilir. Güzel bir dudak oldu ya, bence çok tatlı. Zaten eski görünümüne tekrar kavuşturmuş olduk. Hani böyle Mayıs ayı gibi dudak dolgumu yeniletmiştim. Mayıs ayına tekrar kavuşmuş oldum. Son birkaç fotoğraf gösteriyorum size bu konuyla ilgili. Şöyle yine kontrolden çıktığım günün dudak dolgusu, burun dolgusu ve, ve çene dolgumu da rötuşladığımız günden, geceden bir fotoğraf. Dudağım gayet şiş ve orantısız gözüküyor. Morarmaya başlamış bu arada. Böyle işlemlerden sonra zaten doktorunuz uyaracaktır. Ya da Aybeniz Hanım'a giderseniz zaten kendisi uyaracaktır. Mutlaka buz koyun, buz presi yapın. En azından işlemden sonraki iki saat boyunca buz tutmaya çalışın. Moraracağını ve ödem olacağınızı hissettiğiniz zaman hem sizi rahatlatır, hem daha fazla ödem olmamasını sağlar, hem de daha yoğun morarmamasını sağlar. Ama moraracağı varsa bence zaten morarıyor. Ama elbet kremlerle vesaire onu geçiriyorsunuz. Ama böyle eğer acı varsa onu alır. Aa, çene dolgusuyla ilgili çok önemli bir şey unuttum. Acımıyor ama böyle kemiğe yakın bir yerlere geldiği zaman bir tık böyle rahatsız edici bir acı diyeyim. Acı acı değil. Yani dudaktaki acı biraz ağlatan bir acı. Çok ince hassas bir yer olduğu için, ama çenedeki rahatsız oluyorum. Bırak artık, böyle bir şey seni sıkıyor gibi, böyle kelepçeyle sıkıyorlar gibi bir acı. Benim <laughs> hissettiğimi size anlatıyorum. Herkesin farklı olabilir bu arada. Öyle bir acı yani, ağlatacak, of diyecek bir acı değil, <laughs> yeter diyeceğiniz bir acı. Ve ilk gece mesela ben jawline yaptırmamı, buralara kadar yaptırmamama, sadece ucuna yaptırmama rağmen yani yatana kadar bir sıkıntı yoktu. Yatağa, yastığa başımı koydum ve zonk, zonk, zonk. Hani kalbinizi orada atar ya. Kalbim çenemde atıyordu ve beni gece saat üçe kadar uyutmadı. Ama yani ağrı kesici alıp yatsam kesinlikle mışıl mışıl uyurdum. üçe kadar kendimi zorladım ilaç almayacağım diye. Ya sonra üçte kalktım böyle ağrı kesici, kas, kas gevşetici bir ilaç attım.
Zınk diye anında uyudum, kesti gitti yani. Nedense böyle zınk zınk zınk. Eğer doktoruma da danıştım bu konuda, normalmiş çene dolgusu, hani kemik böyle çok yakın olduğu için kemik sızlarmış. Buralarda yaptırmış olsaydım çok daha fazla bir hani gece yatarken ağrı çekermişim ama ayağa kalktığımda gün içinde hiç bu ağrıyı hissetmemiştim. Böyle yattığımda gerçekten onun ağrısı vurdu. Ertesi sabah kalktığımda hiçbir şey yoktu. Hiçbir ağrı, zonklama, sızlama yoktu. Sadece böyle dokununca böyle bir tık vardı. Hatta zaten şu an morluğuma dokununca da bir tık böyle hassasiyet hissediyorum. Bununla ilgili de uyarmış olayım. İlk gece böyle şeylere hazırlıklı olun. Özellikle benden daha fazla emel dolgu yaptıracaksanız, jawline yaptıracaksanız ya da çenenizin daha çok dolguya ihtiyacı varsa, mesela burada gamze varsa onu dolduracaksanız daha fazla emel dolgu kullanılmak zorunda kalınıyor. Bu yüzden hani gece yarısı bu tarz şikayetler olabilir. Ben yaşadım, siz de uyarmış olayım. Herkese göre farklı tabii. Ağrı kesici alıp yatarsanız tamamen geçiyor. Yani ertesi güne de hiçbir şey kalmıyor. Hiç merak etmeyin. Son fotoğraflarımı da paylaşmaya devam ediyorum. Evet, hem yatmak üzereyken burnuma, dudağıma ve çeneme dediğim gibi arnika kremimi sürüp rahatça uyuyorum. Hiçbir yerim ağrımıyor zaten. Hiçbir yerim zonklamıyor. Sadece ilk gün o ilk sefer çeneye yapıldığında dolgu bir tık zonkladı. O geceyi az önce anlattım. İkinci rötuşa gittiğimde ya da dudak dolgusu burnuma dolgu yapıldığında hiçbir acı ağrı hissetmeden gayet rahat bir şekilde uyudum ve yattım. Ertesi sabah kalktığımda hala buz pres yapmaya devam ettim. Çünkü buradaki morarın büyüyeceğini fark ettim ve ödem varsa da insin diye buzla pres yapmaya devam ettim. Ertesi sabah da böyle dudaklarımın ne kadar parlak ve şişkin olduğunu görüyorsunuz. Yine çenemin bu tarafında bir tık böyle morarma olduğu için devam ediyorum buz koymaya. Burnumda hiçbir sıkıntı yok. Oraya ne bir şey, işte ne buz tuttum zaten, hiçbir şey tutma. Hatta maske bile burnuna getirme birkaç gün dedi. Çünkü yapılan dolgu hassas, yani burun böyle bir şey bastırmaması gerekiyor. Burnunuzun tümüne yaptıracaksınız. Asla güneş gözlüğü vesaire de takmayın birkaç gün bu arada. Zaten doktorunuz uyarır. Böyle bir fotoğraf da çıktı. En son bunu bırakmışım. Neden bilmiyorum ama bu da klinikte dudağıma, burun ucuma ve çeneme uyuşturucu krem sürülmüş halde beklerken uyuşunca zaten girip işlemlere başlamıştık. Bu arada doktor böyle işaretleyerek de çalışabiliyor gıdına, burnuma, hani nasıl yapılacağını işaretleyerek de hani size de anlatarak her şeyi yapıyor ve benim her şey, şimdiye kadar yaptırdığım her şey çok içime sindi. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Size anlatacağım her şey buydu. Tüm yaşadığım maceralar buydu. Bu sefer dudak dolgumun üzerine çene ve burun dolgusu macerası da eklendi ama ben sonuçlardan gerçekten çok memnunum ve asla doğallığım bozulmadı bence. Sizce, sizce nasıl olmuş? Yorumlarınızı merak ediyorum. Gerçekten mantıklı kararlar vermişsin İpek diyecek misiniz? Lütfen deyin çünkü bence gerçekten mantıklı kararlar vermişim. Dudak dolgumu zaten çok seviyordum ki yine hala çok sevmeye devam ediyorum. Böyle hafif dolgum, böyle hafif tatlış bebek dudağı gibi olmasını çok seviyorum. Çene dolgumdan gıdımı sakladığı için çok memnunum. Burun dolgumdan ne kadar böyle karşı taraftan çok fazla bir fark belki anlaşılmasa bile Ben şu taraftan baktığımda bile çok memnunum. Çünkü bu taraftan böyle daha düşüktü. Şimdi daha kalkık, daha normal bir burun. Ben çok sevdim burnumu da. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Ve daha fazla sorularınız varsa aşağı yazabilirsiniz. Instagram'dan ulaşıp D M'den ulaşabilirsiniz. Yorumlarda bir şeyler sorabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz videolar varsa öneri yapabilirsiniz bana. Hepinizi öpüyorum. Başka videolarda görüşürüz. Başka maceralarda görüşürüz. Doktorumun ismini de şuraya yazıyorum. Mutlaka kendisine Instagram'dan bakın. İşlerini araştırın. Eğer ihtiyacınız varsa ya da istiyorsanız bu tarz işlemler yaptırmayı, kendisi birçok işlem yapıyor zaten. Mutlaka kendisine ulaşın ve randevu alın. Yaptırmayacaksanız bile öncesinde konuşmanız bile sizin için daha aydınlatıcı olacak benim anlattıklarımdan daha fazla şey. Çünkü herkesin farklı cilt tipi var, burun tipi var, dudak tipi var. Tamamen kendisine gidip görüşmeniz çok mantıklı olur böyle işlemlere eğer emin değilseniz yaptırmaktan. Kendisi de çok tatlı biri zaten Aybeniz Hanım. Buradan da selam söylüyorum ve teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz başka videolarda. Bay bay.